Merhaba arkadaşlar. Türk İslam Kültür Medeniyetinde Taşra Teşkilatı'yla devam ediyoruz. Öne çıkan unsurlar üzerinde duracağız. Bazı noktalara da dikkat çekmemiz lazım. Evladım dinliyor musun?
Evet.
Peki o zaman. Amid ve amil ikilisi. Bilgi sorularında şıklarda ikisi bir arada verildiğinde birbiriyle karıştırılabilecek çok yakın, şampuan, şampiyon gibi birbirine çok yakın iki kelime. Amid sancak yönetiminden sorumludur. Amil eyaletlerde vergi toplar. İkisi birbirine çok yakındır. Birinin görevi verilip aşağıdakilerden hangisidir diye sorulduğunda birbiriyle karıştırılabilir. Bu yüzden dikkat edin. Reis kaza idarelerinin başında bulunur. Kadıyı zaten biliyoruz. Adalet işlerinden sorumludur. Muhtesip ticari hayatı düzenler ki aynı isimle Osmanlı'da da muhtesipler bulunmaktaydı. Yine ticari hayat, çarşı, pazar işlerinde. Ulaklar haberleşmeyi sağlar. Şimdi melik dediğimiz ya da şehzade dediğimiz hanedan üyeleri ne yapar? Eyalet yönetiminde yer alırlar. Bir de şıhne dediğimiz hanedan üyesi olmayan bir yerde askeri vali diyeceğimiz eyalet yöneticileri vardır. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Karşımıza çıkar ama yine söylediğim gibi amid, amil ikilisine dikkat edin. Başka bir videoda görüşmek üzere.